Bir dolu bitkisel hap aldım ne lan? Allah! Nur Hayat yarım şişe uyku ilacı almış. Şu an baygın diyorum ya. Bünyamin kendini intihar etti, hasretine dayanamadı.
Bacım yeter artık. Sen ara yazma. Aramayacağım abimi. Çok meraklıysa o beni arasın.
Kız bir yardım et, bir ucundan tut, kaldıramıyorum koca adamı. Vallahi şu an baygın diyorum ya. Al bak telefona veriyor. Geliyor mu çatı yok baygın işte.
Neyin kafasıysa bu bana da yolla Zerrin. Abime söyle. Bizim evden pijamayla karı evine giden adam ancak kefenle geri döner. Yok ya o laf öyle değildi. Neydi? Bizim evden pijamayla çıkan damat ancak röpteşambırla. Neydi ya?
Gelinlikle çıkan kefenle döner diye gerizekalı bir laftır. Ama şu an o laf gerçek oluyor. Bünyamin'i kaybediyoruz.
Biz Bünyamin'i sene tanıştığı gün kaybettik Zerrin. Vay be ne güzel lafa oturttum.
Ben bunu oturtamıyorum, kaldıramıyorum. Ambulansı çağırıyorum, un torbası gibi yayılmış. Ara sor doğru olduğuna inan da hastaneye gel bari. Kardeşinin cesedi yakışıklıyken son bir kez gör.
Ne oluyor ya? Abim! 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 Zerrin hastaneye aradım sordum. Burada ilaç zehirlenmesi geçiren Bünyamin Karakaş benim abim olan mı?
Hayır Nur Hayat. Ee, ülkedeki iki çocuktan birinin adı Bünyamin biliyorsun, isim benzerliğidir. Ben de buraya kızamık aşısı yaptırmaya geldim. Tabii ki abin.
Nasıl peki? İyi mi şu an?
Doktorlar bedenine sahip çıktı ama ruhuna asla çaktırmıyor, gülüyor, söylüyor. Ama ağır depresyonda, kisi şeker gibi, kisi depresyon. İntihar etti diyorum artık sana daha ne diyeyim?
Nasıl olur? Daha üç gündür ayrıyız. Nasıl intihar eder? Hayat doluydu.
Meğer Nur Hayat doluymuş. Abini al, eve götür, özlem gider. En az birkaç gün evde sizlerle vakit geçirsin. Zaten ben bu ara çok yoğun olacağım. Ekstralarım çok. Ayrıca kredi falan çekeceğim. Kefil olur musun gülüm?
Ne kefili be? Sefil oğlum burada zaten. Çekil lan abimi göreceğim.
Dur.
Sakın intihar ettiğini yüzüne vurma. İlaçları yanlışlıkla aldım diyor gururundan. Hede geç. Çok özledim de eve geldi. Ki çok pişmanım. Geri dön. Seni çok özledik. Eve dön. Seni çok seviyorum Tülay. De.
Tülay mı?
Yani o şekil konuş. Alttan al, ağla, yalvar, grotesk oyna. Hayat nebat meselesi biliyorsun.
Vay! Vay, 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 vay be! Vay anasını be! Nurhayat Karakaş sanırsam.
Abim geçmiş olsun. Ne oldu sana böyle?
İlaç kutularını karıştırmışım galiba. Günün macerası işte. Midemi falan yıkadılar. Biliyorsun her türlü temizlik, sterilizasyon başımın tacıdır.
Tabii öyledir. Kazaymış. Ama ben yine seni merak ettim. Ne yapıyorsun? Özledim.
Nurhayat senin kuyruğun nerede? Aa, görünmüyor. Arkanı kıstırıp gelmişsin herhalde. <laughs>
Bünyamin, çok şey yapma bence.
Ah, ilahi abim seni çok özledik. Eve geri dön.
Ya bak kardeşin ne diyor?
Ay. Hiç söylemeyeceğim vallahi. Zerrinde bir rahat ettim anlatamam. <laughs> Vay be. Şu babamın pahalı deyip almadığı popo ısıtıcılı klozetten bile aldık. Ne haber?
Ne?
Biz de alırız. Babam pahalı diye değil, bizim oğlan salaktır <laughs> yakar diye şey etmişti. Artık alırız.
Yok yok iyiyim ben böyle. Bir elim yağda, bir elim balda, bir elim Zerrin'in bacaklarında.
Iy.
Ne ıy? Ne ıy? Havyar istiyorum alıyor. Kaşmir terlik istiyorum alıyor. Bağım gibi kendin kazan, kendin ya paranın kıymetini bil demiyor. Zerrin de zengin ama görgüsü bambaşka ya.
Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
İşte haftanın sorusu.
Abim sana dön diye yalvaracağımı sanıyorsan <coughs> bir nebze haklılık payın var. Geri dön. Babam seni çok özledi. Annem hasta.
Ne hastası?
Biraz ruh hastası biliyorsun. Reenkarnasyonla kafayı bozmalar falan.
Aa biliyorum ya.
Ben de çok özlüyorum. Sessiz yapamıyorum. Abim neredesin? Geri dön. Çok pişmanım. Abim. Geri dön abim. Seni çok seviyorum.
Ay Bünyamin, ben bu ailenin parçalanmasına daha fazla sebep olmak istemiyorum. Ne olur git. Lütfen git.
Bir şartla. Zerrin'den özür dile.
Ne?
E, diledi diledi. O konu kapandı, bitti o iş. Sen bunları giy. E, taksi çağırayım mı? Araba var mı? E, evdeki eşyaları da çocuklar yollarım.
Hangi çocukla?
Alo.
Lan çocuklar burada kaldım. Haciz geldi eve. Allah'ından bul Zerrin. Niye beyaz eşyacıya borç takıp benim evimin adresini veren ha? Öyle deme çocuğum. Zerrin, bir ara tuvalete gidecek oldum. Bir oturdum popom yandı. Nasıl fırladığımı şaşırdım. Şu anki halimi betimleyeyim. Tuvaletim var, gidemiyorum. Haciz memurları şu an burada. Çocuğun bezi, maması, her şey bitti. O Bünyamin bir daha bu evden kapıdan içeri gelmeyecek. Sen de desturla gireceksin, anladın? Ezik miyim lan ben? Davul fırını almayın güzel kardeşim. Davul.
Çok pişmanım. Seni seviyorum Tülay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.